otuz ayrı ülkeden yüz yirmi İslam alimi Bursa'da iki gün boyunca Ehli Beyt'i anlattı. Katılımcılardan biri de Suriyeli İslam alimi Doktor Muhammed Edi El-Hamavi'ydi. El-Hamavi'ydi, sempozyumun birinci oturumunda konuştu. Suriye temsilcisi konuşmasına İslam dünyasının kaos içinde olduğu bir dönemde sempozyumu düzenleyen Profesör Doktor Haydarbaş'a teşekkür ederek başladı.
الرجل الجبل الأشم
Bir yüce insanı teşekkür etmek istiyorum.
الدكتور حيدر
Doktor Haydar Başı.
الدكتور حيدر باش، يعيشها العالم العربي والإسلامي.
Şu anda Orta Doğu'nun Arap ülkelerinin ve İslam ülkelerinin yaşadığı dönemlerde ayrıca. Ehl-i Beyt, yine ben tekrarlıyorum, burada kurtuluş gemisidir bizim için.
هلك أي غرق.
Ve tabii ki Ebu Zer el-Gıfari bir hadis-i şerif zikrediyor. O dönemde sizler için diyor Ehl-i Beyt aynı Nuh'un gemisi gibidir. Ona yetişen kurtulur ve ona yetişmeyen helak olur, ey batar demek.
Ülkesi Suriye'de aylardır devam eden Batı destekli isyan dalgasına da değinen El-Hamavi'ydi, oldukça dikkat çekici açıklamalar yaptı.
خير فيكم.
Ve Peygamber Efendimiz de hadis-i şerifte de söylediği gibi diyor ki Şam halkı helak olursa sizde hayır kalmaz.
نرى أن العالم كله يريد،
O nedenle tüm dünyanı görüyoruz ki üzerimize bir baskı yapıp ve bu ülkeyi helak etmek istiyor diyor.
وقد كنا نعيش،
O nedenle bu topraklar üzerinde hep tartışmaları, sorunları yaratmak istediler.
فأرسلوا لنا السلاح
Bize silahları gönderdiler, parayı gönderdiler
والمال، وأغروا بذلك
ve onlarla
أناسا ضعاف الأنفس،
çok zayıf ve zayıf nefisli insanları etkile, etkilediler o işlerle.
فتألفت عصابات مجرمة
O, o nedenle ülkenin çoğu yerlerinde örgütlenme başladı.
قتلت الأنفس
İnsanı öldürdüler.
وشردت الناس
Bazı insanları evinden ettiler.
وعبثت بمقدرات الشعب السوري،
Suriye halkının temelleriyle oynadılar. Halbuki tüm Arap ülkelerinde hiç olmayan değişiklikleri ve iyilikleri yapmaya çalışırken biz,
كما شهدها،
bizim birlikteliğimize göz koydular. O nedenle tüm ümmeti batırmaya çalıştılar, Şam halkını batırarak. Ve en çok acı veren,
إلا أنهم لم يعلموا أن سوريا هو بلد آل البيت.
ama onlar bir şeyi unutmuşlardı ki Suriye Ehl-i BEYTİN ülkesidir.
Ve Suriye şu an Kerbela'nın biliyorsunuz kesik başlarını kendi içerisinde barındırıyor.
واحتضن رأس سيدنا الحسين عليه السلام.
Haz- Hazreti Hüseyin'in de başı ayrıca Şam'da.
هذا النور الذي نزل في الشام
Ve bu Şam'daki nur
لا يكون أبدا فيه الخراب.
asla tahrip olamaz.
وليعلم من يعلم
Ve herkes bunu bilsin ki hak tarafından korunuyordur bu ülkeler.
ببركة آل البيت
Ehl-i Beyt'in bereketiyle
وببركة دعاء النبي لها.
ve ayrıca Peygamber Efendimizin ona duasıyla.